Oh yak amına koyayım.
Ah gene yaktı vallahi.
Hayat size güzel amına.
Eren'e dikkat edin. İbne şey bozabilir, oyunu bozabilir, haberiniz olsun.
Kime?
Eren'e.
O kim amına koyayım?
Dequant.
He.
Yasin öyle oynar. Şu Krones'te Hyperhack'i bilmiyor.
Üstteki
Eve baksanız evde olursa olur.
Metroya saklanmış olmaz.
İstasyon bence. Ben buraya bak.
Ev temiz.
Burası da full temiz.
Ev temiz.
İstasyon istasyon bence.
Kesin abi adam amına.
Keseceğim.
Kesemez.
Beyler ben bir D C'ye gidip geliyorum hemen.
Oy helal olsun.
Tamamdır Mustafa.
Tamam.
Tamam.
Eski arkadaş çağırıyor da.
Tamam.
Kesmeyeyim.
Barış başladı sünnete.
<laughs> Affetmeyeceğim, dur.
Ya fiş çeksin de baset aramasın o kadar.
Abi kayıt alıyorsunuz mu?
Ya.
Barış.
Kayıttayım, kayıttayım.
Kayıtta mı yayında mı?
Kayıttayım.
Tamam. Amına koydu.
Info.
Altta merdiven.
So, önünde.
ya.
Üste çıktı.
Yukarı çıktı.
Solunda.
Arkanda da var bir tane.
Arka.
Arkanda da var dedim ya abi.
Ha, lan ben tek kaldı sandım. Öteki bende bukta gibi gözüküyor.
Yok yok.
Ha bu sinek de beni rahat bırakmıyor. Nereden girdi onca sineklik var evde ama?
Ekmek kokarsın amına koyayım. Canı çekmiştir hayvanın.
<laughs> Normal.
Abi mızrak programında son günü amını sikeyim.
Çıkmadan tarıyor senin ben.
İstasyon içinde var ya altta.
Merdivenlerin başında var bir tane.
Bende bende. O body mi attı bana mı öyle geldi lan?
İyisin.
Baba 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 bak.
<laughs>
Atamadım.
Baba baba bak. Şimdi görüyorsun değil mi bak nasıl bir izliyor. Şifle kafa atıyor. Tek yemediğim yemedim mi nasıl hemen kaçıyor.
Alamam de amına koyayım.
Dur ben diyorum.
Ş- şeyden video istesenize Krones'ten.
Ya kardeşim bir dur amına koyayım ya.
Ya bu şerefsiz.
Ya üç var tren ya.
İstasyon istasyon.
Abi adamlar nerede?
İstasyonda mı?
Evet.
Ortada.
Nereden aldı lan o, ben adam gözükmedi amına koyayım.
Diyorum ya shift'e basarak alıyor. Kodlaması var.
Kimdi o beni öldüren?
Bir dakika.
Hyper.
Anlarız.
Sağda.
Arkandan geldi Barış.
Infom yok. Sağımda benim ya.
Abi solda solda, biri solda biri sağda amına koyayım.
Ya üç geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Geldi günahımı anlatsın bunu.
Ha çıktı.
Heh, F sekiz aldım.